Arkadaşlar çeliksürücükursları.com adresinden ana sayfadan sınav soruları ve ders notları. Bugün ders notlarını anlatacağız. Test sınav için ders notlarını seçtik. Burada ilk yardım, trafik adabı ve motor araç tekniği, trafik çevre bilgisi ders notlarımız var. İlk yardımdan başlıyoruz. Evet, ilk yardım hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak, yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek ve iyileştirmeyi kolaylaştırmakmış ama amacı. İlk yardım bir tedavi değildir. Tıbbi müdahalede bulunulmaz. Bu hastanenin işidir. Hani kol kırılmışsa, bağırsaklar çıkmışsa bu hastanenin işidir. Tedaviye giriyor arkadaşlar. Biz kazazedenin daha kötüye gitmesini önlemektir bizim esas görevimiz. Bu arada ilk yardımcı sakin olacak. İlk yardım olay yerinde başlar ve sağlık ekibi olay yerine gelip acil tedavi başlatıncaya kadar sürer. Yani ambulans ekibi, profesyonel ekip geldiği zaman bizim işimiz bitiyor arkadaşlar. İlk yardım temel uygulamaları 3'e ayrılıyor. 1 koruma, 2 bildirme, 3 kurtarma. Koruma önce ilk yardımcı kendi güvenliğini sağlayacak, sonra çevre güvenliğini sağlayacak, arkasına 112'ye bildirecek, arkasına da ondan sonra müdahale etmeye başlayacak. Acil tedavi doktor ve sağlık personeli tarafından yapılır. Buna biz acil tedavi diyoruz. Tıbbi araç ve gereçlere ihtiyaç duyulur. Temel yaşam desteği üçe ayrılıyor. 1. Hava yolunun açıklığının sağlanması. 2. Dolaşımın sağlanması. 3. Suni solunum. Kazalarda yaralının solunum yapıp yapmadığını bak, dinle, hisset yöntemiyle 10 saniye süreyle kontrol ediyormuşuz. Bak, dinle, hisset ne anlama geliyor? Bir kişi soluk alırken bakacağız. Göğsü yükselir, iner. Yükselir, iner. Soluk alıp verdiğini görürüz, bakarız. Dinleriz, nefes sesi var mı yok mu? Hissederiz, elimizi koyarız. Yükseltiyor mu, indiriyor mu? Yükseltiyor mu, indiriyor mu şeklinde. Bak, dinle, hissetteki anlam budur arkadaşlar. Solunumu duran bir kişinin eğer solunumu durmuşsa vücuda oksijen girmediği zaman dudakları morarmaya başlar arkadaşlar. Bir kişinin morarmaya başlayınca solunumla ilgili bir sorunu var diyebiliriz. Göz bebekleri büyür, göz hareketleri kaybolur, nefes alma verme sesleri de doğal olarak duyulmaz solunumu duran kişinin. Sağlıklı yetişkin bir kişinin dakikada solunum sayısı 12 ile 20'dir arkadaşlar. Solunum hava yolunu açma tekniği baş geri, çene yukarı pozisyonudur. Solunumu rahat alabilmesi için bu teknik kullanılır.
Kalbi durmuş kişi, kalbi duran bir kişinin nabzı alınmaz arkadaşlar. Kalbi atmaz, nabız da olmaz. Solunum durur, bilinç kaybolur, ciltte solukluklar olur. Biz bir kişiye kalp masajı yapmaya karar vermişsek, yani solunum durmuş, kalbi durmuşsa kalp masajı yapacağız. İlk önce kazazedeyi sert bir zemin yerine yerleştireceğiz. Ayaklarımızın, dizlerimizin üzerine çöküp kazazedenin önünde ilk önce göğüs tahtasını belirleyeceğiz. Bu boğazla midenin hemen üstü. Bunu yarıya böldük. Alt yarı kısmına elimizin topuğunu dediğimiz kısmı dik gelecek şekilde başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 30 kere baskı yapacağız. Sonra nefes alıp ağızdan ağza nefesi vereceğiz. Tekrar çıkmasını sağlayacağız. Tekrar nefes vereceğiz. Tekrar çıkmasını sağlayacağız. Tekrar 30 tane baskı. Tekrar 2 suni teneffüs. Tekrar 30 baskı. Tekrar 2 suni teneffüs. Yetişkinlerde 5 santim bastıracağız. Küçüklerde 4 santim bastıracağız. Bebeklerde burnu içine alacak şekilde nefes vereceğiz. Nefesin tekrar çıkmasını da sağlayacağız aynı zamanda. Ve bası sayımızda dakikada 100 basıya karşılık gelecek şekilde olacak. Yani büyüklerde 5, küçüklerde 4 santim dedik. Bu göğüs kafesini yandan baktığım zaman 3'te 1'ine karşılık gelecek şekilde bastırmış olacağız arkadaşlar. Kalp çalıştığın zaman, ambulans ekibi de geldiği zaman da bizim işimiz bitecek. Bilinç kontrolü, yaralının omzuna dokunarak iyi misiniz dediğimizde hal hatır için gidip sormuyoruz biliyorsunuz. Omuzuna dokunduk, iyi misiniz? Eğer cevap verebiliyorsa demek ki bilinci açık, hiç cevap vermiyor, hiç tepki vermiyor, kırık çıkağı da hiç bağırmıyor, çağırmıyorsa bu bilinci kapalı demek. Bebekler konuşamadıkları için de bebeklerin topuğuna, ayak topuklarına vuruyoruz, çekerlerse demek ki bilinci açık demek. Bayılma kısa süreli, yüzeysel ve geçici bilinç kaybı. Kısa süreli ise bayılma diyoruz arkadaşlar. Buna eğer sıkan kravat bilmem ne vesaire şeyler varsa bunları gevşetiyoruz. Rahat bir solun pozisyon oluşturuyoruz. Solunum yolu açıklığını kontrol ediyoruz. Koma uzun süreli bilinç kaybına diyoruz arkadaşlar. Bunlar bir gün, bir saat, bir gün, bir ay, bir hafta, bir yıl hatta süren yoğun bakımdaki hastalar olarak bakalım. Bunlar sesli yutkunma ve öksürük olmaz. Sesli ve ağrılı dürtülere tepki vermezler. İdrar ve gayta kaçırabilirler. Yarı yüzü koyun yan pozisyon dediğimiz şekildeki gibi yan pozisyon oluşturuyoruz ki böyle yan ağızdan gelen kanama vesaire şeyler akıp gitsin diye. Çünkü geriye de soluk borularını kapatırsa güzel bir durum olmaz.
Şokta arkadaşlar beyne rahat kan gitmediği için olur. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapmaması nedeniyle ortaya çıkar. Bunların sebepleri aşırı sıvı kaybı, kan kaybı, kalp ritim bozuklukları, vücutta zehirli bir madde girmesi, başa şiddetli bir darbe alması, alerjik durumlardan ortaya çıkabiliyor. Belirtileri kan basıncında azalma, bilinç seviyesinde azalma, bana ne oldu, ben neredeyim gibi şeyler, hızlı ve yüzeysel solunum, ciltte solukluk, soğukluk, nemlilik, endişe ve huzursuzluk, dudaklarda da morarma şeklinde belirtileri varmış arkadaşlar. O yüzden beyne daha rahat kan gitmesi için ayaklar 30 santim yukarı alıyoruz. Buna da biz şok pozisyonu diyoruz. Bu koma pozisyonu, bu da şok pozisyonu. Epilepsi hastaları arkadaşlar beyin hücrelerinde kontrol edilemeyen ani, aşırı ve anormal deşarjlar bağlı olarak ortaya çıkar. Onların beyinlerinde bir birim elektrik, bizlerin beyinden bir birim elektrik varken onların da 5-10 katı fazla oluyor. Bu da ara ara krizlere sebep oluyordu. Epilepsi, sara krizi geçiren arkadaşlarımız da ağızlardan köpük, kendini sıkma şeklinde bilinç kaybı da oluyor. Tabii kendinde olmuyor. Onlara kendiliğinden rahat bir ortam oluşturup kendiliğinden bu krizin geçmesini bekliyoruz. Çatalla ağzını açmak, yiyecek içecek vermek vesaire şeyler doğru davranışlar olmuyor. Kendiliğinden geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. Havale yüksek ateş nedeniyle oluşuyor. Çocuklarda 6 ay ve 6 yaşlarda çok dikkat edilmesi gerekir. Yüksek ateş olduğu zaman hemen oda sıcaklığında 22 derecede oda sıcaklığında suya bandırmak en pratik çözümdür arkadaşlar. Gerekiyorsa da koltuk altı ve kasıklara ıslak bez konularak ateş düşürmeye çalışılır ve ilk fırsatta da hastaneye götürülür. Tam tıkanma ve kısmi tıkanma banko sorulardan bir tanesidir. Eğer hava girişini tamamen engellenmişse bir parça, buradaki gördüğünüz bir parça hiç soluk alamıyor, hiç nefes alamıyor, hiç konuşamıyorsa biz buna tam tıkanma diyoruz. Konuşamadığı için ellerini boynuna götürüyor, bana yardım edin diyor. Biz hemen kazazedenin resimde olduğu gibi arkasına geçip diyafram bölgesine ciğerleri de sıkıştıraraktan ciğerdeki havanın bu parçayı gitmesini sağlıyoruz. Karına bası uyguluyoruz. Bunun adına da Heimlich manevrası diyoruz.
Kısmi tıkanmada ise kısmi olarak soluk alabiliyor, kısmi olarak da konuşabiliyor. Buna da biz kazazedeye dokunulmadan öksürtmeye teşvik ediyoruz. Tam tıkanmada hemlik manevrası, kısmi tıkanmada öksürtmeye teşvik etmek. İlk yardım uygulaması. İlk yardımcı bazı temel kuralları, terimleri bilmesi lazım. Doktor kadar olmasa bile. Mesela hücre, insan vücudunu oluşturan en küçük yapı birimidir. Doku, hücrelerden oluşan vücuttaki değişik yapılardır. Kas dokusu, kemik dokusu gibi. Organ, dokulardan oluşmuş özel görevi olan yapılardır. Akciğer, kalp, göz gibi. Akciğer mesela solunum yaparak vücudun oksijenlenmesini sağlar. Kalp dolaşımını sağlar, gözle görmeyi sağlar gibi. Sistemlerimiz var arkadaşlar. Sistem belirli bir işlevi yerine getiren organlar topluluğu. Mesela hareket sistemi kemikler, eklemler ve kaslardan oluşur. Yani ben bu hareketimi kemikler, kaslar ve eklemler olmasa hareketimi yapamam. Dolaşım sistemi kanın dolaşmasını kastediyoruz. Kan nasıl dolaşıyor? Kalp, kan damarları aracılığıyla kanını pompalayaraktan vücuda dolaştırıyor. Buna biz dolaşım sistemi diyoruz. Sinir sistemi beyin, beyincik ve omurilikten oluşuyor. Bunlar arkadaşlar bilinç, algılama, anlama, his o durumlarını sağlıyor. Mesela özellikle boyun kırılmalarında boyunun arkasında omurilik zedelenirse zedelendiği yerin altı felç oluyor. Yani his falan olmuyor. Solunum sistemi akciğer, solunum yolları, akciğerle solunumu alıp veriyoruz. Boşaltım sistemi böbrekler, idrar borusu, idrar kesesi, idrar kanallarıdır. Sindirim sistemi dil, dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi ve pankreastan oluşuyor. Bağırsaklardan oluşuyor sindirim sistemi. Evet. Kanamalara geçtik. Kanamalar ikiye ayrılmış. Dış kanamalar, iç kanamalar. Dış kanamalar dışarı akan kanamalar, iç kanamalar da vücudun içine akan kanamalar oluyor. Kanama varsa kanama dışarıda olduğu için görüyoruz. İç kanamaları ise göremiyoruz arkadaşlar. Belirtileri kanamaların aşırı susuzluk hissi, nemli ve soğuk deri, hızlı ve yüzeysel solunum şeklinde kendini gösteriyor. Dış kanamaları üçe ayrılmışlar. Atardamar kanamaları, toplardamar kanamaları ve kılcal damar kanamaları. Atardamar kanamaları kalpten atıyor, kan pompalıyor ama damarın kesilmiş pompalamasına göre, kalbin atışına göre artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor. Fışkırır şekilde kesik kesik aktığı zaman ve kalpteki damar temiz olduğu için açık renkli olduğu zaman buna biz atardamar kanamaları diyoruz. Toplar damar kanamaları ise vücuttaki kirli kanı topladığı için koyu renkli ve sızıntı şeklinde gölet oluşturuyor.
Kılcal damar kanamaları ise toplu iğne battığında, diken battığında küçük kabarcık şeklinde olan kanamalar, basit kanamalara da biz kılcal damar kanamaları diyoruz. Turnike, boğucu sargı, ciddi bir elde diyelim ki el koptu, buradan oluk oluk kan akıyor veya ciddi bir şekilde kesildi. Buradan oluk oluk kan akmaması için hemen üst kısma biz resimdeki gibi bulduğumuz bir bez parçası, bulduğumuz bir odun parçasıyla burayı iyice boğuyoruz arkadaşlar ki buradan da oluk oluk kan gitmesin diye. Kanayan yeriyle kalp arasında bölgeye sıkıştırılarak kanamanın durdurulması. Yapıldığı saat yazılır. 15-20 dakikada bir gevşetilir çok sıkı tuttuğumuzdan dolayı bu bölge biraz şey olmasın diye, kangren olmasın diye. Uzvun koptuğu deri bütünlüğünün bozulmayan en yakın yere, yani tam yaranın üstünde değil de biraz üstüne yapılır. Alnına T yazılır arkadaşlar kanla veya kalemle. Bu ambulans geldiği zaman buna ilk yardım turnike yapılmış desin diye. Çok sıktığımızdan dolayı da tel, ip gibi ince malzemeler kullanmıyoruz arkadaşlar. Vücutta baskı noktalarımız var. Diyelim ki yüzümüzden ciddi bir kanama var. Hemen boyun kısmına baskı uyguluyoruz ki bu oluk oluk akmayı önlüyoruz. Göğüs bölgesinde var, köprücük kemiğine bastırıyoruz. Kolda var, koltuk altına bastırıyoruz. Bacakta var, kassağa bastırıyoruz ki bu oluk oluk kanamayı önlüyoruz. Yani işin prensibi kanamanın olduğu en yakın yere baskı uygulanıyor arkadaşlar. Burun kanamalarında burnumuzu burun cephesini kapatıyoruz. Hafifçe öne doğru eğiliyoruz 5 dakika süreyle. Kulak kanamalarında kanayan kulağa doğru, tarafa doğru hafifçe bir meyil veriyoruz. Kan kendiliğin pıhtılaşma özelliği olduğu için belli bir süre sonra kendini durdurur. Bez bir tıpaçla kapatmıyoruz. Tersine de durmuyoruz. Akciğer kanaması, ağızdan köpüklü bir kanama geldiği zaman diyoruz ki bu akciğerde bir kanama var. Soluk alırken köpük de oluşarak kanamayı belirtilerden birisidir köpüklü olması. El ve ayak uzuv kopmaları arkadaşlar, kopan parçayı temiz bir ortamda, soğuk bir ortamda 6 saat içerisinde kazazedeyi hastaneye götürdüğümüz zaman bunu dikiyorlar. Ve dediğimiz gibi temiz bir ortam olması lazım. Bu arada da ilk yardımcı da doğal olarak bu soğukkanlı olması lazım. Böyle ayılıp bayılmaması gerekiyor doğal olarak. Yara bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulması. Yani bir şey derinin bütünlüğünü bozdu. Biz buna yara diyoruz. Kesikli yara bıçak keserse böyle keskin cam gibi bir şey kesildiği zaman buna biz kesikli yara.
Ezikli yara, taş, sopa, yumruk geldiği zaman ezikli yara, sivri bir şeyler battığı zaman bu delici yara, çekme etkisiyle olduğu zaman bu parçalı yara, enfeksiyon, mikrop kapmış yaralara da biz enfekte yaralara diyoruz. Kanama varsa mutlaka durduruyoruz. Temiz bir bezle kapatıyoruz. Açık yaralarda pamuk kullanmıyoruz arkadaşlar. Kırık, çıkık, burkulmalar banko sorulardan bir tanesi. Kırık, çat kemiğin anatomik yapısının bozulması. Eğer deriden çıkmışsa biz buna açık kırık diyoruz. Çıkık eklem yerlerinden, özellikle omuz eklem yerlerinden çıkması. Burkulma da anlık çıkıklara da biz burkulma diyoruz arkadaşlar. Kırık, çıkık, burkulmalarda her üçünde de hiç düzeltmeye çalışmadan olduğu gibi tespit ediyoruz, sabitliyoruz. İlk yardımı bu. Delici göğüs yaralanmalarında, delici karın yaralanmalarında arkadaşlar yara oturur pozisyon oluşturuyoruz. Batan cismi çıkartmıyoruz, yiyecek içecek vermiyoruz. Bağırsak mağırsaklar vesaire şeyler çıktığı zaman geri yerine getirmiyoruz ama bir tampon oluşturuyoruz ki yaralının durumu daha da kötüye gitmesin, bağırsaklar daha çok dışarı çıkmasın diye. Yara oturur pozisyonu eğer bilinci açıksa. Evet, kafatası ve omurga yaralanmalarında ise baş, boyun ve gövde eksenini düz bir şekilde tutuyoruz. Böyle ambulans geldiği zaman önlem için hemen bir boyunduruk takılıyor ki baş, boyun, gövde ekseni düz tutup omuriliğin zedelenmesini önlemek için yapılıyor. Biz de aynı şekilde yapıyoruz. Eğer bir bayılma durumu varsa mutlaka 12 ile 24 saat arasında hekim gözetiminde olması gerekiyor. Yaralının taşınması arkadaşlar son konumuz. Yaralının taşınması olabildiğince hareket ettirilmemesi gerekiyor. Yani ilk yardımın temel prensibi hareket ettirmemektir arkadaşlar. Göğüs kemiği kırıldı ama siz hareket ettirirken o göğüs kemiği kalbi parçalarsa kişinin ölmesine sebep oluruz. Mümkünse sedye kullanılması, yakın çevre mesafede çalışılması gerekiyor. Sürükleme yöntemi arkadaşlar, bakın burada sürükleme yöntemimizin resmi var. Ayaklardan sürüklüyoruz veya omuzdan sürüklüyoruz. Bu bir yarı birisi masanın altına dar bir yere düşmüş diyelim. Soluk alamadığı için yangından dolayı, dumandan dolayı bayılmış. Omurilik zedelenme olasılığı yok olduğunu bildiğimiz kişinin ayaklarından sürükleyerekten temiz bir ortama veya omuzlarından sürükleyerekten temiz bir ortama taşıyabiliriz. Şekildeki gibi ellere bakarsanız kemerlere sıkıştırılmış bir şekilde duruyor. Eğer serbest kalırsa çekerken etrafındaki Aletleri, bir şeyleri düşürür, üzerimize düşmesi sağlanabilir. Tehlikeli bir durum olmaması için eller kemere, pantolona sıkıştırılmış durumda. İtfaiyeci yöntemi ise kazazedeyi aldı, omuzuna sırtlandı, ellerini çapraz bir şekilde bir tanesini tuttu kaymaması için. Diğer eli de merdiven inmek için, çıkmak için boşta kaldı. Biz buna itfaiyeci yöntemi diyoruz. Eğer biraz güçlü birisi ise, kazazedeyi taşıyabiliyorsa. Burada kazazedeyi taşıyamadığı için sürükleme yöntemini kullanıyoruz. Rentek manevrasında ise arkadaşlar araçtan özel yöntemle çıkartması. Hani araçla gittiği zaman, çarptığı zaman araç bir gitti, kafası bir geldi. Omuriliğin kırılma olasılığı, boyunun kırılma olasılığı çok yüksek. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde tutup araçtan çıkartıyorsak buna rentek manevrası diyoruz. Niçin araçtan çıkartıyoruz arkadaşlar? Araç yanmaya başladı. İçinde yansın mı? Kazazede hayır. Patlama gibi durum, kazazedenin omuriliğine zarar vermeden çıkartılması durumu. Solunumu durdu. Kalp masajı yapacağız. O yüzden kazazedeyi araçtan çıkartacağız. Biz buna rentek manevrası diyoruz. Evet, ilk yardım sorularımız bu kadar arkadaşlar. Buradan yaklaşık 12 tane sorumuz çıkıyor. Ve çok da fazla bir konumuz yok. Evet, hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başarılar diliyorum.